Keşfettin Mi kanaldan herkese selamlar arkadaşlar. E-Bordro hizmeti, hadi hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, buradan E-Devlet yazıyoruz. Google'dan E-Devlet yazıyoruz. Daha sonra karşımıza çıkan ilk başlıktan E-Devlet kapısı diye tıklıyoruz. Burada T C kimlik numaramızı giriyoruz. E-Devlet şifremizi giriyoruz her zamanki gibi. Sonra giriş yap diyoruz. Burada arama butonuna tıklayıp arkadaşlar burada E-Bordro yazdığımızda zaten hemen karşımıza Hazine ve Maliye Bakanlığı E-Bordro hizmeti diye çıkar. Buna tıklıyoruz. Bu sayfada da arkadaşlar yıl seçeneği ve ay seçeneği var. Bu butonlardan yılımızı seçelim. Buradan iki bin yirmi iki. Buradan da ay olarak aralığı seçelim. Daha sonra sorgulaya tıkla. Burada arkadaşlar bordro listesi var Aralık ayı ile ilgili. Burada detaylı bir bilgi istiyorsak eğer görüntüleye tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim bu ayki, yani Aralık ayınki maaşımızla ilgili burada detaylı bilgi verilmekte. Burada dilerseniz bordro görüntüleme P D F diye tıklayıp burada, e, aldığımız maaşla ilgili detaylı bilgi, işte, e, gördüğünüz gibi aile yardımı ne kadar almışız, çocuk yardımı ne kadar almışız, aylık vergi matrahı ne kadar yatmış, kesintiler ne kadar kesilmiş. Bu şekilde buradan bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza takılan yine bir soru olursa, e, yorumlara yazıp, e, bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.